حطموا ظلم الليالي واسبقوا ركب المعالي واقتلوا كل الغوالي وارفعوا دين محمد. حطموا ظلم الليالي واسبقوا ركب المعالي.
Ve İslam her seferinde, her amelde ve her fırsatta müşrikten beraati esas kılmıştır. Bu bütün peygamberlerin dinin ortak aslıdır. İbrahim'in dediği gibi قَدْ كَانَتْ لَكُمْ اُسْوَةٌ حَسَنَةٌ فِي إِبْرَاهِيمَ وَالَّذ۪ينَ مَعَهُ. Sizin için İbrahim ve beraberinde olanlarda güzel örnekler vardır. Ve İbn Cerir et-Taberi'nin dediği gibi beraberinde olanlar diğer peygamberlerdir. اِذْ قَالُوا لِقَوْمِهِمْ اِنَّا بُرَاءٌ مِنْكُمْ وَمِمَّا تَعْبُدُونَ مِنْ دُونِ اللّٰهِ. Dediler ki kavimlerine biz siz müşriklerden ve sizin Allah'tan başka taptıklarınızdan beriyiz. Şirkten beri olmuş, müşrikten beri olmamış bir din düşünülemez. İslam şirk ve müşrikten beraat etmenin ta kendisidir. Bugün nice müşrik vardır ki şirkten beri olduğunu iddia etmesine rağmen müşriklerden beri değildir. Onlar İbrahim'in üzerinde olduğu millete muhalefet eden insanlardır. İnna buran minkum ve mimma ta'buduna min dunillah keferna bikum ve beda beynena ve beynekumul adavetu vel bagda hatta tu'minu billahi vahdehu. Biz sizi tekfir ediyoruz, beriyiz sizden. Sizinle bizim aramızda Allah'a tevhid üzere iman edinceye kadar buğz ve düşmanlık başlamıştır. Allah subhanahu ve teala Hamid, el, Hamid İbni Atik rahimehullah'ın dediği gibi bu ayette müşriklerden beraati, şirkten beraatini önüne takdim etmiştir. Bu Allah'ın müşriklerden beraate verdiği ehemmiyeti kullara anlatması için kullandığı bir üsluptur diyor Hamid İbni Atik rahimeullah. Aynı şekilde Allah Azze ve Celle'nin Ashab-ı Kehf'i överken, mağara arkadaşlarını överken aynı üslubu kullandığını göreceğiz. وَلَمَّا اِعْتَزَلَهُمْ وَمَا يَعْبُدُونَ مِنْ دُونِ اللّٰهِ فَأْوُوا اِلَى الْكَهْفِ. Ne zaman ki müşriklerden ve onların Allah'tan başka ibadet ettiklerinden itizal ettiler, dedik ki mağaraya çekilin. Onlar da önce müşriklerden sonra Allah'tan başka ibadet ettikleri ve ortak koştuklarından beri oldular. Gene İbrahim وَلَمَّا اِعْتَزَلَهُمْ وَمَا يَعْبُدُونَ مِنْ دُونِ اللّٰهِ وَهَبْنَا لَهُ إِسْحَاقَ وَيَعْقُوبَ. Ne zaman ki müşriklerden ve onların Allah'tan başka ibadet ettiklerinden beri oldu, biz de İbrahim'e İshak'la Yakup'u verdik. İşte bu bütün peygamberlerin üzerinde olduğu İslam'ın, bütün peygamberleri getirdiği tevhidin ta kendisidir. Müşrikten beraatsiz bir din olmaz. İşte Kafirun suresi diğer adı Bera'a suresidir. Beraat suresidir. Kafirlerden beriliğin, uzaklığın anlatıldığı şeydir. Yahu hiçbir akıllı adam şunu söylemez. Kafirlerden beri oldum, bak ben ceset olarak senden iki metre ileri gidiyorum demek değildir.
Bu bir itikattır, inançtır. Onun küfür üzere olduğuna, İslam üzere olmadığına şehadet etmektir. Peygamberleri, peygamberin müşriklere, Kureyşli müşriklere siz Allah'tan başkalarına ibadet ediyorsunuz, bense Allah'a ibadet ediyorum dediği gibi. Aptalın, Mecnun'un dışında herkes biliyordu ki peygamber onların babalarına sövüyordu, peygamber onlara sövüyordu aleyhissalatü vesselam. O yüzden burada bu ayetin, bu e, surenin tefsirinde birçok müfessir Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme müşriklerin geldikleri ve söyledikleri lafızları söylüyorlar. Bunları soruyorlar. Mesela İbn-i Cerir Taberi, İbn-i Ebi Hatim ve Tabarani Abdullah İbni Abbas'tan şunu naklediyorlar. Enne Kureyşen da'at Resulallah sallallahu aleyhi ve sellem ila en yu'tuhu malen. Kureyş peygamberi şuna çağırdılar. Gel dediler sana mal verelim. Feyekûne aghnâ raculen bi Mekke. Mekke'deki en zengin adam ol dediler. Gel mal verelim. Bak bizi sövmen, bize hakaret etmen, bizim kafir olduğumuzu söylemenin sebebi malsa gel sana malı verelim dedi. Ve yuzevvicuhu ma arada minen nisa. Dediler ki kadınlardan ne istiyorsan sana onu verelim. Fekalu hâzâ leke ya Muhammed. Hangisini istiyorsan senin ya Muhammed. Seç aleyhissalatü vesselam. Ve kef, bir şeyden el çevir. Bir şeyden dilini geri koy. Bir şeyi terk et. Ve kef an şetmi alihetina. İlahlarımıza sövmeyi bırak. Ve la tezkuruha bisu. Onları kötülükle anmaktan, zikretmekten geri dur. İşte bu İbrahim'in dini aslında. Ne zaman ki Nemrut'un putları kırıldı, Nemrut dedi ki, kim yaptı? قَالُوا مَنْ فَعَلَ هَذَا بِآلِهَتِنَا اِنَّهُ لَمِنَ الظَّالِمِينَ. Bunu ilahlarımıza kim yaptı? O zalimlerdendir. قَالُوا dediler ki semi'na fete, bir tane çocuk duyduk. Arapça fete on üç on altı yaşlarındaki çocuğun adıdır. on üç on altı yaşlarındaki çocuğun adıdır. Semi'na fete, bir genç duyduk. Yezkuru yuqalu lehu İbrahim. Yani o putları diline dolamış, putları kötülükle anıyordu. Bunlar taştır, puttur, fayda vermez diyordu. Bunlar pisliktir, necistir diyordu. Yapmışsa o yapmıştır diyorlar. Tıpkı peygamberin ve yezkuruha bisu diyor, onu nasıl zikrediyor? Kötülükle. Onu kötülükle zikrediyordu. Gece gündüz demokrasiye sövüyoruz. Adamlar diyor ne alıp veremediğiniz var. Gece gündüz partilere sövüyoruz, gece gündüz tarikatlara sövüyoruz, gece gündüz şirkin bütün çeşitlerine sövüp sayıyoruz. Bizim dinimiz bu. Allah bizi bununla gönderdi. Bu ahlaksızlık demek değil. Gidin adamların yüzüne hakaret edin demek değil. Biz dinlerinin batıllığını, şirklerinin batıllıklarını kınıyoruz. Bunu söylemek zorundayız. Bu Muhammed'in ve İbrahim'in aleyhisselam getirdikleri dinin ta kendisi. İzhar-ı din olmadan insanlar dini öğrenemez.
Şirkin bir kolu Türkiye Cumhuriyeti ise ona sövmek, şirkin bir kolu P K K ise ona sövmek, şirkin bir kolu başka bir cemiyetse ona sövmek bütün Müslümanın vacibidir. Onu yapmayan Müslüman olamaz. Onu izah etmeden din anlaşılmaz. Onu anlatmadan insanlar dini öğrenemez. Öyle bir din istiyorlar ki her şeye eyvallah çekelim. Öyle bir din getirmedi Peygamber aleyhissalatü vesselam. فَاِنْ لَمْ تَفْعَلْ فَاِنَّا نُعْرِضُ عَلَيْكَ. Eğer bunu yapmazsan biz senin karşında duracağız diyorlar aleyhissalatü vesselam. Eğer bu dilini tutmazsan ilahlarımız konusunda karşında duracağız. Bugün duruyorlar Müslümanların karşısında. Devlet hapsederek, işkence ederek, Müslümanları şehit ederek, bütün kafirler toplanıp bir avuç Müslümanı öldürerek yapıyorlar zaten.